Herkese merhaba, Doktor Kemal ben. Bugün herkesin gündeminde olan, daha doğrusu çok fazla soru gelen bana bir molekül hakkında bilgi vereceğim. NAD, NAD yani nikotinamid dinükleotit, vücudumuzun enerji üretim merkezi olan mitokondrilerin ATP üretimindeki öncü molekülü, bir prekürsörü. Temelde baktığımız zaman ilaçtan veya takviyeden çok vücudumuzda zaten üretimde olan bir maddenin hazır bir şekilde flakonlanmışı diyebiliriz. Peki ne işe yarıyor bu? Tabii ki enerji üretim merkezi olan mitokondrinin içerisine girerek enerji üretimini çabuklaştırıyor, kolaylaştırıyor ve ekstra bir performans artışı sağlıyor. Bu performans artışı kime yarar? Tabii ki herkese yarar. Özellikle kendini yorgun hisseden, kronik yorgunluk hislerinde, gerçekten yorgun durumlarda, romatolojik hastalıklarda, aynı zamanda sporcularda performans artışı için de kullanıldığını biliyoruz. Genel olarak kullanımda ise kalp hastalıklarında dikkatli olunması gerektiği şeklinde uyarılarda bulunuyoruz. Bunun haricinde herkes de rahatlıkla kullanılabilecek bir molekül. Eğer bir yorgunluk durumu, performans artış ihtiyacı, zihinsel aktivite artışı ihtiyacınız varsa kullanılabileceğini biliyoruz.